Ergün Diler, İçeride Dışarıda. Farkındaysanız artık Türkiye sınırları dışından gelen saldırılara göğüs germek yerine dışarıya çıkıp sorunu yerinde, yatağında, merkezinde çözme ritmine girdi. Aslında bu büyük devletlerin uyguladığı bir modeldi. Biz sınırlarımıza asker dikip yıllarca terörün gelmesini engellemeye çalıştık. Ama geldiler. Canımızın yandığı da bir gerçek. Şimdi makas değişti. FETÖ'yle mücadele tavan yapar yapmaz ordu kendini sınırların dışında buldu. Önüne ne gelirse silip süpürüyor. Tabii bu durum dünyada tek bir merkezi rahatsız eder. Anglo-Sakson aklı. Buna dayanamazlar, katlanamazlar, inanamazlar. Çünkü Osmanlı'yı yıkarak bizi sildiklerini düşündükleri yerlere yüz yıl sonra dönüyoruz. Hem de sallandığımızı düşündükleri anda. Aslında bu karar devletin dehlizlerinde çok önceleri alınmıştı. Ama istemeyenler vardı, engelleyenler vardı. Evin içinde kalırsak uzak bir ihtimalle olsa küçülebilirdik. Ama dışarı çıktığımız anda zaten oraların bizi beklediğini görecektik. Şimdi yaşanan tam da bu. Erdoğan neden Lozan'a bunu bize zafer diye yutturuyorlar diye yüklendi? Cevabı basit. Türk devletinin rotasının değiştiğini ilan etmek için. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Bölge paylaşılırken altmış devlet oraya gelmişken bizi darbeyle içeriye gömmek isteyenlere hiç beklemedikleri bir cevap bu. Bizim kim olduğumuzu anlatmak için verilecek en güzel karşılık bu. Korkmaya gerek yok. Biz içeride durduğumuz zaman tehlike bitiyor mu? Saldırılar kesiliyor mu? Canımızın yanması engelleniyor mu? Hayır. Çünkü tarih bizi oralara çağırıyor. Ama biz gitme kararlılığı gösterdiğimiz anda içimizden birileri aman ha orası bataklık sakın ha diye önlemeye çalışıyor. Peki tamam biz gitmeyelim, biz görmeyelim, biz ilgilenmeyelim. Ama bizim çeşitli gerekçelerle gitmediğimiz yerlere kimler gidiyordu? Hem de koşarak. İyi okuyun. Kanada, Groundstar Resources, Niko Resources, Şamaran Petroleum, Talisman Energy, West Exploration, Western Zagros, Macaristan MOL, Hindistan Reliance Industries, Norveç D N O International, Papua Yeni Gine Oil Search, Avusturya O M V, Rusya Gazprom, Güney Kore, Kore National Oil Company, İngiltere Afren, Gulf Keystone Petroleum, Perenco, Sterling Energy, Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi National Energy Company, Amerika Aspect Energy, Chevron, Hess, Hunt Petroleum, Murphy Oil Corporation ve Türkiye Genel Enerji, Doğan Enerji, Petoil Genel Enerji'nin sahibi Mehmet Sepil. Kemal Derviş'in en yakın dostlarından biri. Bu notla birlikte listeye tekrar bir göz atın. Papua Yeni Gine ve Kanada'nın İngiliz toprağı olduğunu gözden uzak tutmadan değerlendirin.
Diğer ülkelerdeki İngiliz etkisini de ekleyerek tekrar değerlendirin ve buradan sonra da Lozan'a gelin. Misak-ı Milli'ye neden döndüğümüzü anlayın ve ilerisine geçmek durumunda olduğumuzu anlayın ve anlatın. Eğer bu İngilizler, şirketler ve aileler üzerinden Irak'ın kuzeyini ele geçirirse, Güneydoğu ile birlikte Suriye'nin önemli parçası bunlara gider. Bölünür müyüz bilmem ama güç tamamen bunlara geçer. Aşiretler üzerinden, aileler üzerinden bunların ülkeleri nasıl yönettiğine iyi bakın. Aynı modelle Osmanlı'yı yıktılar. Türkiye'yi de köşeye dayamak istiyorlar. Bu nedenle Lozan bitmiştir. Artık Türk devleti bunların kullandığı unsurlarla dışarıda hesaplaşacaktır. Mecburdur. Evin içinde kalmak huzur getirmez. Artık geç. Devam. Dün ne oldu? Başika'da eğitilen birliklere komuta eden eski Musul valisi Nuceyfi, yabancı ülkeyle iletişime geçmek ve Türkiye'ye yardım etmekle suçlandı. Nuceyfi'nin görüldüğü yerde tutuklanacağı açıklandı. Aranan siyasetçi dün son olarak Kürt yönetiminin başkenti Erbil'deydi. Sonra Musul'a döndü. Peki bu kararın bir öncesi olmalıydı. Vardı. bir Ekim tarihinde İngiltere'den özel bir heyet Bağdat'ta Irak Başbakanı Haydar el-İbadi ile görüştü. O toplantıda M I altının hazırladığı özel bir rapor paylaşıldı. Raporda Musul'daki yeni dönemde Türkiye'nin etkisiz kalmayacağı iki araştırmayla belgelendi. Bunun detayları İbadi'ye anlatıldı. İşte o tarihten itibaren İbadi, Türkiye'ye karşı sert açıklamalarda bulunmaya başladı. İbadi aralarında Yeni Zelanda ve Kanada'nın da olduğu altmış üç ülkeden oluşan Musul koalisyonuna Türkiye'nin alınmayacağını söyledi. Ve o görüşmede İbadi'ye verilen raporda önemli bir detay vardı. Nuceyfi'nin Türkiye dostu olduğu ve bir an önce etkisiz hale getirilmesi gerektiği anlatılıyordu. İngiliz vatandaşı olan İbadi de emir gereği fazla beklemeden düğmeye bastı. Peki kardeş Irak'ta sadece İbadi mi İngilizdi? Değil tabii ki. Fuat Masum, Nuri el-Maliki, İbrahim Caferi, Hoşyar Zebari gibi pek çok isim İngiliz pasaportuyla yaşıyordu. Irak halkına Arap milliyetçiliği yaptırıp Türk düşmanlığını körüklüyorlardı. Tabii bunu isteyen İngilizlerdi. Bizim için sürpriz mi? Elbette değil. Sadece artık bilelim ve hiç unutmayalım. Bizi yıkan bunlar da yine gelen ve saldıran bunlar. Bazen Arap, bazen Türk, bazen de Müslüman kılığında geliyorlardı. Bazen Boğaz'dan, bazen cemaatlerden gelirlerdi. Hileyle, parayla, kumpasla yürürlerdi. Bu hiç değişmezdi. Irak'taki bu İngiliz takımı Nuceyfi'ye yaptığının daha kötüsünü Tarık Haşimi'ye yaptı. Kim İngiliz'e karşı çıksa kendi ülkesinden birilerini karşısında bulurdu. Türkiye'de de durum bu. Öyle İngilizler var ki şaşırıp kalırsınız. İsimleri yazsam inanmazsınız. Biz içeride olduğumuz için, daha doğrusu bir sebeple bizi içeride tutmayı başardıkları için hiç dışarı çıkamadık.
İçeride kalmak hep mutluluk getirmedi. Bakın yakın tarihe, yıkmak istedikleri Ankara'yı yıkamadılar. Kolumuzu kestikleri doğru, kabul. Ama bundan sonra yaşanacak olanlarla onlar nelerini kaybedecek acaba? Yüz yıllık rövanş istesek de istemesek de alınacak. Buna mecburuz. Karşımıza terör tabelasıyla çıkanların arkasındakilerden biri bunlar. Yılmadan gidip yıktıkları Lozan'ı arar hale getireceğiz bunları. Dışarıda oyun kurarken de içerideki İngilizleri kontrol etmeyi unutmayacağız. Sadece FETÖ'de değil bunlar. Bir bilseniz daha nelerin içinde olduklarını. Yavaş yavaş hızlı git. Bu sözü severim. Şimdi galiba bunu yapıyoruz. Yakında hız limitini aşarız. Bekleyin. Onlar düşünsün. Ergün Diler, Takvim.